O geliyor. Kim mi? Neşeli, keyifli, esprili, eğlenceli. Yani nasıl desek o bambaşka biri. Şimdi koltuklarınıza yaslanın ve televizyonun sesini biraz daha açın. Arzu'yla her sabah başlıyor.
Sevgili izleyenler, on üç Eylül iki bin on iki Perşembe gününde herkese bol kazançlar, hayırlı işler diliyorum. Kanal altmış'tan hepinize sevgiler diliyorum. Sürpriz bir konuğumuz var. Çevreli beldesinde doğup büyüyen, gerçekten Tokat'ın gururu, onuru, milli güreşçi, Avrupa şampiyonu, dünya üçüncüsü Mustafa Kaya aramızda. Hemen kendisine hoş geldin diyorum ben.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, Mustafa'cığım bize anlatır mısın? Bize nasıl böyle şampiyonlukta neler yaşadın? Şu andaki duygularını senden alabilir miyiz?
Ee,
Hemen ben şöyle sevgili izleyenler madalyalarımızı da öncelikle seni almadan önce göstermek istiyorum. Gerçekten işte Mustafa'nın madalyaları da burada. Evet, senden bir görüşlerini alalım, duygularını.
e, iki ay önce e, Hırvatistan Zagreb'de Avrupa Şampiyonası'nda altmış altı kilogramda Avrupa şampiyonu oldum. Ülkemi başarıyla temsil ettiğime inanıyorum. İşte e, yeni geldim Tayland'dan Dünya Şampiyonası'na. Orada da üçüncülük nasip oldu. Üçüncü olduk. İşte geldik, karşılama falan oldu. Güzel bir karşılama oldu.
Peki e, geldiğiniz zaman nasıl tepkiler aldınız? Yani işte çevreli halkı nasıl karşıladı seni?
Ya herkes herkes çok duygulu, çok sevecen bir şekilde karşıladı. İşte biliyorsun çok hüzünlü oluyor böyle şeyler. Ee, annem olsun, babam olsun, a- akrabalar olsun çok hüzünlü. Ağlayarak karşıladılar açıkçası beni.
E, tabii sen de çok duygulandın orada.
İşte yani evet kesinlikle.
Peki e, gerçekten çok güzel. E, bizler de şu anda seninle gurur duyuyoruz. Çünkü neden?
Çok teşekkür ederim.
E, Tokat'ımızın mederi iftiharı, e, senin duygularını yaşamak mümkün değil tabii ki.
Yani kesinlikle.
Hele hele bir de anneni babanı da düşünemiyorum ben.
Hı.
Onların mutluluğunu düşünemiyorum.
Evet kesinlikle. Yani burada önemli olan zaten Türk bayrağını en iyi şekilde temsil edebilmekti. Bunu yaptığıma inanıyorum ben. Çok teşekkür ederim buradan hocalarıma, aileme.
Peki bekliyor muydun? Üçüncülüğü bekliyor muydun?
Yani üçüncülük bir teselli gibi bir şey oldu.
Hı hı.
Ee, hedef her zaman her sporcunun gönlünde şampiyonluk yatar. Ee, şampiyonluk ister. Ama nasip olmadı. Yarı finalde yenildik. Teselli olaraktan bir üçüncü oldu. Çok şükür ona da şükür yani.
Peki çalışmalarında, e, müsabakalarınızda mı diyoruz biz buna? Hani çalışmalarınızda, antrenmanlarınızda sıkıntılar yaşadın mı?
Antrenman programı diyelim. Hı?
Tabii ki sonuçta uzaktaydın.
Yani sıkıntılar e, her zaman bir sporcu günde altı saat antrenman yapmak zorunda. Güreşçi için konuşuyorum.
Hı hı.
altı saat antrenman yapmak zorunda kalıyorsun.
İşte bayağı bir sıkıntısı oluyor. Çalışıyorsun, çabalıyorsun, hazırlanıyorsun kafa olarak, vücut olarak.
Evet.
Şampiyonluk istiyorsun. Olursa işte oldu, biz de çok mutlu olduk. Çok sevinçli olduk.
Ee, peki hemen şunu da sana sormak istiyorum ben. İşte güreş, milli güreşçimizsin artık sen bizim.
Hı hı.
Tabii ki e, çevreli olduğun sürece, Tokat'ta olduğun sürece e, taleplerin çok olacak. Taleplerden kasıt işte bir öğretmenlik, bir eğitim vermeyi düşünüyor musunuz? Böyle bir okulda görev yapabilirim.
Ee, şu anda zaten üniversite okuyorum. Üniversite bittiğinde devletin bana vermiş olduğu hak, bazı haklar var. Ee, sınavsız geçiş, öğretmenlik olsun, antrenörlük olsun öyle bir hakkım var.
Hı hı.
Devletin milli sporcu olduğumuz için tanıdığı bir hak var. Bu haktan yararlanaraktan e, bizden sonraki nesle, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize belki iyi bir antrenör, belki bir iyi bir hoca, öğretmen olabilir.
Evet.
Destek olmaya çalışacağız.
Peki buradan eee, arkadaşlarımıza, yani senden sonraki gelecek olan, bu musabakalara katılacak olan arkadaşlarımıza neler tavsiye edersin? Yani ne yapmalılar? Bu senin gibi başarılı olmak için.
Yani güreşin birinci planda olanı çalışmak. Her şeyin başı çalışmak ama güreş için daha bir önemli. Her şeyden uzaklaşıp çalışmaları gerekiyor.
Evet. Hani e, mesela tabii ki uykularına, yemelerine, içmelerine çok çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hı?
Çünkü sonuçta e, tabii ki güreşi biz sadece ve sadece televizyonlardan izlediğimiz için hani e, sizler kadar profesyonelce bilmiyoruz biz bunu.
Yani
Nasıl, musabakasını bilmiyoruz, nasıl edilir, nasıl yapılır bilmiyoruz.
evet.
Sadece ve sadece bizler izleyiciyiz burada. E, peki Mustafa, ben sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Bizlere vakit ayırdın, Kanal altmış'ı ziyaret ederek.
Size de ben çok teşekkür ederim. Böyle bir yayını yaptığınız için, beni programımıza kabul ettiğiniz için.
E, o zaman Mustafa'cığım benim senden bir ricam olacak. Bu madalyalarını takmadan gelmiştin ama madalyalarını takıp gitmeni rica ediyorum senden.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten sana çok yakışıyor bunlar. Ben başarılarının devamını diliyorum sana.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Her şey gönlünce olsun diyorum. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Evet sevgili izleyenler, e, gördüğünüz gibi işte aramızdaydı Mustafa, sağ olsun bizleri kırmadı.
O geliyor. Kim mi? Neşeli, keyifli, esprili, eğlenceli. Yani nasıl desek o bambaşka biri. Şimdi koltuklarınıza yaslanın ve televizyonun sesini biraz daha açın. Arzu'yla her sabah başlıyor.